Selam ki ben Ali, merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte efsane biçimde Farming Simulator yirmi iki ile Hunt haritamızda kaldığımız yerden devam ediyoruz. Arkadaşlar e, ben bir kontrat işi falan aldım. Daha yapamadım. Girmeye pek fırsatım olmadı. Kanolalarımız büyüdü aynı zamanda. Aha, e, C C B falan nereden diye sorarsanız bunlar bu işi falan yapıyordu. Onlardan arkadaşlar. Ama biz onları videomuzda kullanmayacağız. Kanolalarımız büyüdü. Hemen arkadaşlar gidip kanolalarımızı alalım arkadaşlar. Kanolalarımızı biçelim. Geçen benim tavuk kümesinden, bu arada tavuk kümesi zaman hızlandırdığımızda şunlar bir sadece şu kadar bir şey verdi. Başka hiçbir şey vermedi nedense, onu anlamadım. Bu bölümde belki bir ufaktan seracılığa girebiliriz. Bir haber daha söyleyeceğim arkadaşlar. Ee, kanolalar büyürken zamanı hızlandırdım ya, tır denk geldi. Ben de tır aldım arkadaşlar. Onu da söyleyeyim, ikinci elde. Çok uygun bir fiyata Volvo geldi arkadaşlar. Volvo'yu aldım. Ben salak niye öyle yapıyorsam. Hazırsanız biçmeye başlayalım arkadaşlar. Tamam, yığınını etkinleştir. Yine bunda geçerli değilmiş. Aa, olsun. Bu biçsin arkadaşlar. Ben de o sırada yeni aldığımız tırı göstereyim. Bu tır denk geldi. Buna dorse de alacağız. Bence iyi bir fiyata denk geldi. Krom dorse almayı düşünüyorum bunu arkadaşlar. Seracılık işine başlarsak. Ve çok daha iyi bir tır. Ve arkası da şöyle gözüküyor arkadaşlar. Hemen şöyle ekran görüntüsünü de alalım da videodan sonra sorun yaşatmasın. Ee, böyle bir sorun var arkadaşlar madem. Şunu da arkasına takalım. Bu da bunları biçsin.
Güneş gerdanında. Hemen biçelim arkadaşlar. Aa, bu da burada onu yapıyordu değil mi? Bu da devam etsin aga işine. Hemen şuradan Varta'yı da çekelim. Bunlardan fena para kazanacağımız için arkadaşlar. Belki kanalları da çarpabilirim yani. Bence de reis çarpalım. Kendi silomuza boşaltalım. Hemen arkadaşlar şurada da ekran görüntüsünü alacağım biçmeye geldiğinde bu arada. Ya tuşa basıp duruyorum arkadaşlar. Arkadaşlar ben saçma sapan şeyler yapıyorum, kusura bakmayın. dokuzdan haritayı kapatacağım. Öyle ekran görüntüsü alacağım. Eh. Çok saçma sapan şeyler yapıyor moruk. Heh. Bu da burada bunları çekiyor. Volvo'yu da aynı şekilde hemen şuradan şöyle alalım arkadaşlar ekran görüntüsünü. Ve arkadaşlar hızlıca burada değil. Bu da burada ilaçlamaya devam etsin.
İşçi reis bunu da hallede dursun. Bunu da çalıştıralım. Bunu da bu reisler hallede dursun. Bu büyük mü? Tarla bayağı büyük anlaşılan. Aynen arkadaşlar, bu bayağı büyükmüş. Bu traktörde boyumuz zaten. Şu dokuzdan haritayı kapatalım. Bu reis de doldurdu. Sen bu dur. Hemen arkadaşlar peyzajda sera yapacağız demiştim. Sera olaylarımıza da ufaktan küçük bir şekilde girişelim. Onlardan fena para kazanıyoruz çünkü. Ee, üretimler seralarda. Ben bayağı bir bot indirdim de. Bu da tek su gerekiyor herhalde. beş bin liraymış. Deneyelim mi arkadaşlar? Ne dersiniz? Şuraya. Buraya koyamayız reis. Şuraya koyabiliriz ama. Bakalım. Ne var ki bunlarda? Onu da tam bilmiyorum bu arada. Bili. Bu muydu la? Neyse. Daha olmadı satarız. Yapacak bir şey yok. Yüzdeliklerde ha. Balya makinesi gelmiş bu arada. Bunu alsak mı ki? Diyecektim de bu buğday satışı falan gerçekleştirirsek alırız. Ekim olaylarından. Bir tane daha traktör var. Alıcılık işlerine şu anda girişmeyeceği için gerek yok ama. Ben şuradan arkadaşlar. Şunu kiralayak.
Olursa para iyice biter çünkü arkadaşlar, onu da söyleyeyim de. Tıra geçelim reis. Tırı ben boşuna mı aldım ya? <laughs> Nereye gidecektik? Yehuda nereye? Nereye gidecektik? Volvo da mı yalnız? Volvo. Hemen arkadaşlar. Şöyle haritadan bir bakalım. Dere nerede? Biz neredeyiz? Şuralar dereymiş, şu taraf. Hemen şöyle gidelim arkadaşlar. Dere bize. Şuradan inebiliriz ya. Bir şey olmaz mı? Şöyle gidelim. Şöyle. Abo. Şu ya, şurası iyi. Şuradan şöyle yanaşabiliriz. Onun haricinde de pek yanaşabilecek yer yok çünkü. Durun bakayım arkadaşlar. Geri geri yanaşacağız. Arkadaşlar mecbur, yoksa olmayacak. Şöyle büyüt ekranı da, ben geri geri yanaşma konusunda bayağı bir kötüyüm çünkü. Şöyle çek. Şöyle dümdüz gel. Şöyle çek. Şöyle çek. Bu doldurma dursun arkadaşlar. Bu dolmuş. Bu da hemen bu haftayı getirelim tekrardan. Bu arada bu, bu kanolayı arkadaşlar cebe indirmeye karar verdim. <laughs> Fena para kazandırıyor. Fena para kazandırmıyor da yani kanala da arkadaşlar bakın. Yani.
Şu varkla'da bir tane bende olacak var ya, of. Ben bu haftayı nedense seviyorum arkadaşlar. La ona da bu doğru düzgün yanaşamazsın Ali Salah. Bizim çiftliklerle. Aha burada. Buraya gel. Ben hemen anam. Bu da dolmuş. Bizim römorkluyu getirmek gerekiyor. Bizim römorklu. Anam bu da dolmuş. Önce şunu getirelim. Abo fena fena. Hemen G G C G G B de fena bu arada arkadaşlar. G G B de fena. Kendi biçerimle bu tarlaları var ya seksen saatte anca biçerdik arkadaşlar, onu söyleyeyim de. Şöyle hemen tekrar dolaşacağız. Sen doldura dur. Allah.
İçerik kaydediliyor. Seni de iş oluşturalım hemen sana da. Sen de şuraya gel. İşe başla. Makine çekmiyor. Arkadaşlar makine çekmiyor. Hayır. Çekersin. Sen makine Volvo. I am Volvo. Hadi. Hayır çık hadi. Hadi Volvo. Arkadaşlar böyle kaldık sanırsam. Kalmayız. Sorun yok. Şunu sıfırla deriz. Evet. Bunu da şunu da sıfırla deriz arkadaşlar. Bir dakika dostum George. Şimdilik sen sürmeyi bırak çünkü bu burada durdu. Seni şimdilik şuraya şöyle bir koyalım. Heh, şunu bir çalıştıralım. Hemen bizim damperliği alalım. Evet arkadaşlar. Videoyu bence burada sonlandıralım. Biz böyle olaylara girdik. Bir dahaki bölümde sera mahsullerini ben borulara suyu getirir. Sera mahsullerini satarız. İzlediğiniz için teşekkürler. İyi günler, iyi oyunlar. Abone olmayı unutmayın.